Benim adımı takın, benim adım Faik Çiçekçi. Sıradan Diyarbakırlıyım. Olmaz mı? Faik Çiçekçi spor salonu yapın.
İki kişi Ali diyor, beş kişi Veli diyor, altı kişi Ahmet diyor, olmuyor yani.
Hakaret olur bence. Gaffar Okan Diyarbakır'ın gururudur.
Yani gereksiz değiştirmişler. Gereksiz değiştirmiş. Adamın şeyi burada vardır, emeği vardır.
Kesinlikle yanlış bir karar aldıklarını düşünüyorum. O isim ona layık bence. Değişmemesi lazım bence.
Bence saçma. Gaffar Okan kalması daha mantıklıdır. Çünkü buranın tek adamıdır.
Olabilir. Güzel, barış. Olumlu.
Onaylamıyorum, hayır diyorum.
Çok güzel. Ya zaten illerimiz olsun, ilçelerimiz olsun, mahallelerimiz olsun eski orijinal isimlerini yani geri alma hakkımız var yani. Tebrik ediyorum. İyi bir yere de nokta değinmişler. Yapsınlar yani üzerinde de dursunlar. Memnuniyetle de karşılarız, destekleriz.
Adamın bir en azından Diyarbakır'da bir katkısı vardı. Dolayısıyla Diyarbakır için güzel şeyler de düşünüyor. Diyarbakır halkı da kendisini seviyor. Yani değiştirilmese daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bence Gaffar Okan olarak kalmalı çünkü Diyarbakır halkı için çok şey verdi, çok mücadele etti ve hatta ölümü için bile hani Diyarbakır halkına eziyet ederim lafından kaynaklıydı bence, benim şahsi görüşüm. Bence o şekilde kalmalı.
Bence de yanlış kalması lazım. Barış adamıydı, iyi bir adamdı. Allah rahmet etsin.
Valla neyse o kalsın, eski ismi kalsın tabii. O kadar Diyarbakır'a emeği olmuş, buraya şehit olmuş yani.
Çok hizmet etti. Onun için ismi kalması çok çok yani. Değişmemesi lazım.
Valla o kadar da önemli değil yani bence yani. İsimler üzerinden belediye hizmeti yürütülmez bildiğiniz gibi. Yani tabii ki değerli isimler hani bir simge olarak kalmalıdır. Yani Gaffar Okan'ın aslında yani değeri Diyarbakırlar için önemli olduğu kadar barış daha genel bir kavram olarak aslında bütün bir topluma hitap ediyor. Yani barışın olması bence daha anlam ifade ediyor. Tabii kişiler başka bir yere de verilebilir onun ismi yani. Yer çok nasılsa.